Dünya bir ortama adım atmış oluruz o zaman da. Evet.
Hocam peki sosyalist teori denince ne anlamalıyız biz? Şimdi biz dinden bahsediyoruz, dinin ümit olduğundan bahsediyoruz ki o teori içerisinde şey de denilebiliyor zaman zaman. Din zayıf, ezilen insanlar için ümittir, çaresiz insanlar için ümittir, sığınacak bir şeyleri yoktur, dine sarılmışlardır gibi indirgemeci bir bakışla dini değerlendiriyorlar. Ve sol denilince de Tanrı'nın inkarı anlaşılıyor genel olarak.
Yani bütün solun özellikle bu değerlendirmeye tabi tuttuğum Sol İlahiyat kitabı içerisinde birçok yazar sol ve ateizm arasında bir özdeşlik kurulmasına karşı çıkıyorlar. Yani sosyalist dediğiniz insanlar ya da Marksist dediğiniz insanlar yapıları gereği dinsiz, ateist insanlar değildir diyorlar. Şimdi beyan nasıldır? Hayır öyledir diyecek halimiz yok. Ki bunun Rus yani Bolşevik ihtilalinden sonra Rusya'nın Marksist teoriye Tanrı tanımazlığı, ateizmi Rusya'nın eklediği söylenir.
Pratiğe döktükleri.